Telefon hattımızda zannederim bugün ekonomist Mehmet Saydam'la başlayacağız. O da önemli bir sosyal sorumluluk projesine imza attı ve PCR testleriyle ilgili bir kampanya başlattı. Bu kampanyayı başlangıç yolculuğunda neler yaşadı, nasıl bu yola çıktı, nasıl bir örnek oldu, bunları konuşacağız. Merhabalar Mehmet Bey.
Merhabalar, iyi yayınlar efendim.
İyi yayınlar, çok teşekkür ediyorum. Evet, çok önemli bir projeye imza attınız. Aslında bir sosyal sorumluluk projesi olarak da nitelendirilebilir. İki iş insanı olarak ülkedeki en çok ihtiyaç duyulan bir işe imza attınız. Nasıldı yola çıkış hikayeniz? Buradan başlayalım isterseniz ilk önce.
Yani ben de arkadaşlarım, kardeşim gibi sevdiğim Mustafa Bulutoğulları da inanın ekonomik olarak yaşanan buhranı nasıl atlatırız en hızlı şekilde diye ciddi bir uğraş veriyorduk. Çünkü ekonominin bu şekilde kapalı kalması veya düşük volümde insan gelmeden, insanlar sokağa çıkmadan bu şekilde yaşama çalışması bu ekonomiyi çok kısa bir vade içerisinde sonlandıracaktır. Ekonomi sonlandığı anda da biz dahil herkes sonlanacağı için ya bu de biz de bir kürek çekeceğiz ya da bir şeyler yapmalıyız dedik. Ve doktor, sağlıkçı, uzman abilerimizle, profesörlerimizle görüştük. Bunlarda gelen en büyük şey, öneri de şu oldu. Arkadaşlar, aşı için ulaşım zor, bütün Avrupa Birliği ile savaşıyor. Burada esas olan halkı taramak. Çünkü bu virüsün kimde var olduğunu bilmemiz imkansız. Semptomsuz olarak da çok yayıldığından dolayı bir kişinin bulaş riski de çok yüksek olduğu için önce tarama yapmalıyız dedik. Bunun üzerine bir araştırmaya girdik ve Sayın Cumhurbaşkanımızla da görüşerekten 75 bin adet hızlı kitin Cuma günü veya en geç cumartesi günü adamızda olacağını öğrendik. Ancak dahası için bizlerden yardım istediler. Biz de 100 bin hızlı kit için ayrı bir kampanya başlattık. Ama bu arada da üstümüze düşen bir sosyal sorumluluk projesi başlattık. İş insanlarına, ticaret odasına, sanayi odasına, hali vakti yerinde olan insanlarımıza bir çağrı yaptık. Dedik ki herkes bir belde, bir belediye seçsin ve randomlu bunları tarayalım. Bu proje kapsamında bugün Zip Karpaz Belediyesi ve Yeni Erenköy Belediyesi'ni bizler taradık.
Hı hı.
Yarın da büyük konutla Mehmetçik'te taramalar yapılacak. Niye Karpaz'ı seçtin diye, Yarımadası'nı seçtiniz diye sorarsanız, haberlerde devletin her tarafa belli PCR merkezleri kurduğunu ama İskele'den öteye kuramadığını anladık. Bir Karpaz'da yaşayan veya Yeni Erenköy'de yaşayan bir insan da oradan çıkıp aynı arabada zaten ta oraya gitmesi olası bulaş demektir. Üstelik de sokağa çıkma yasağı varken.
Evet.
Bu yüzden biz kendi adımıza Karpaz bölgesini seçtik. Kampanyanın hemen ardından iki tane iş arkadaşımız sağ olsunlar, onlar da bir tanesi Lefke ile irtibata geçecek. Bir tanesi yine Akdeniz köyün olduğu tarafı tarama için görevli oldu. Bunlar genelde hep zaten oradan çıkıp yetişmiş iş insanlarımız.
Ben artık şunu söylüyorum. Her şeyi devletten bekleyip sadece eleştirmeyle geçmez bu süre. Ve bu süreyi kısaltmamız lazım. Aşılanmaya daha zamanımız var. Ama eğer doğru taramayı yaparsak ve bu semptomu taşıyan kişileri bulup karantinaya alırsak korkusuzca tekrardan işlerimizin başına dönebileceğiz. Çünkü şu an devletimizin bu taramayı hızlı bir şekilde yapacak ne maddi gücü var ne de personel anlamında bir yeterli sayısı var. O yüzden bir inisiyatif aldık. Umarım ve dilerim ki şu ana kadar gelen destek aynı şekilde devam eder ve destekler artarak çok kısa bir zaman içerisinde tüm adamızı tarayabiliriz.
Evet, toplumsal dayanışma adına büyük bir örnek oldunuz. Sağlık adına da büyük işlere imza atılmasına neden oldunuz. Hem güzel bir örnekti hem dayanışma örneğiydi dediğiniz gibi. Farklı bir konuyu da değerlendirmek istiyorum sizinle. Ülkede sağlık kadar ekonomi, yani bunu zaten belirttiniz. Ekonominin de önemine işaret ediyoruz. Bugünlerde de yaşanan ve hala belirsizliğini koruyan bir asgari ücret konusu var. Bunu da değerlendirmenizi istiyorum. Şimdi bir yandan sağlığı toparlamamız lazım ki ekonomiyi güçlendirelim diyoruz ve bunun için de el birliğiyle adım atmaya çalışıyoruz. Siz de örnek projeleri yer veriyorsunuz. Ama bir yandan da asgari ücret konusunda yaşananlar gene işverenlerin isyanına neden oldu. Bu noktada da bu yükselen yeni rakamla birlikte işten çıkarmalar mı gündeme gelecek? İşveren burada dönmeyen çarklarda bu rakamı ödeyemez endişesi taşıyor. Aynı zamanda çalışan asgari ücretli de acaba işsiz mi kalacağım endişesini taşıyor. Bunu da sizinle değerlendirmek istiyorum. Zira sağlığın bu noktaya gelmesi ekonominin çarklarını da işlemez duruma getirdi. Bundan sonrası için ekonomiyle ilgili bu yeni alınan kararla ilgili nasıl bir değerlendirmede bulunursunuz?
Şimdi aslında iki farklı açıdan yaklaşmak istiyorum olaya. Birinci olay ki şu an gerçekten bu süreç toplum içerisinde yanlış kesimlerin birbirlerine yaptığı yanlış açıklamalardan dolayı çok farklı yerlere gidiyor. Şöyle ki bir kesim var şu an evinde oturan, bu kapanma süresi 3 gün daha, 5 gün daha, 3 ay daha uzasa da uzamasa da anayasal hak olarak maaşını alacağını biliyor. Kamu onun hakkını ödeyecektir. O yüzden sadece sağlığını düşünüyor. Bir diğer insanlar da var ki evinde oturuyor ve bu ay sonu maaş alıp alamayacağını, işine devam edip edemeyeceğini bilemiyor. Ben Mehmet Saydam olarak kesinlikle asgari ücretin artırılmasına karşı değilim. Ama Şöyle düşünün. Bir asgari ücretin işverene maliyeti 5000 TL. Bu 5000 TL'nin 3500 TL'si çalışanınıza nakit gider, 1500 TL'si de sosyal sigortalar, ihtiyaç sandığı veya vergiye gider. Ben beklerdim ki, tabii ki 13.500 artıracaksın. Sonuçta asgari ücreti de desteklemek zorundasın. Ben beklerdim ki devlet desin ki 6 ay süreyle brüt asgari ücreti değiştirmiyorum. Yani hala sana maliyeti 5000 Mehmet. Ama bana 1500 ödemeyeceksin. Bana 500 öde, sen çalışana 4500 öde. Bu şekilde artırmış olsalar da 6 aylığına bu asgari ücreti hiçbir işveren ağzını açıp gık demezdi. İki, siz bana 31 Aralık 2021'e kadar 31 Ocak 2021'e kadar dediniz ki sosyal sigorta işveren yatırımından muafsın Mehmet. Bütün işten büyük işletmelere. Sen asgari ücreti kaldırırken döndün o muafiyetini de kaldırdın. Yani işçilik maliyetine sadece asgari ücretten değil muafiyetini de iptal ederek pahalılaştırdın. Şu an bir 5 bin lira yapaydı maliyeti, yani 4 bin lira yapaydı maliyeti, şu an bu rakama 5500 lira ulaştı. Çünkü benden şeyi de kaldırdı, muafiyetini de. Üstüne döndün, yanlış planlamayla marketleri ve tedarikçileri sabaha kadar açık tuttun. Bu insanların hepsi ek mesai ödüyor ve bir o kadar daha maliyet yarattın. Bu şık gerçeği gösterir. Sen kapattığın bir ülkede en kötü zamanda hükümet olarak veya devlet olarak eline geçmiş fırsatı değerlendiremeyip bütün fonu, bu fon dediğim de 650 milyon 13. maaş ve 180 milyon kesinti iadesidir. Yaklaşık 900 milyonluk bir parayı bölüştüreceğine, diyeceğine ki memurumuza, arkadaşlar 13. maaşın 1 bölü 2'sini veriyorum, diğer 1 bölü 2'sini Haziran'dan sonra vereceğim. Hiçbir memur arkadaşım buna itiraz etmez. Kalan 400'ü de deseydin ki aynı işletmeler ikişer bin kişi var size destek olacak deseydin 3 ay rahat rahat bu durumu sürdürürdün. Ama şimdi hem sen bu kaynağı kullanmadın, çarp ettin, hem döndün büyük işletmeleri muafiyetlerini ortadan kaldırdın, hem döndün asgari ücrete artış koydun kendinden taviz vermeden. Tabii ki bu da gayet doğal olarak özel sektör performansa ve gelire tabii çalışan bir işletmeler birliği olduğu için ciddi anlamda işsizliği tetikleyecek bir durum alacaktır. Her iki kişiden birini muhtemelen performans kapsamında tartıp biçip tüm işletmeler nefes alabilip yola gitmek için ve ayakta durmak için büyük ihtimalle personel azaltımına gidecektir. Maalesef bugün de bir sendikamız çıktı ve dedi ki lütfen İşçilerin çıkarılmasını engelleyin. Bunu daha önce yapmışlardı ve istifa eden insanları bile durduramamıştık biz. Bu da doğru bir çalışma şekli değildir. O yüzden kamuya bağlı bir sendikanın hayatı boyunca özel sektörde çalışmadan, zorluğunu bilmeden, oturduğu yerden maaş alan 3-5 kamu çalışanı gibi, hepsi kastetmiyorum, 3-5 tane diyorum. Bu şekilde yorumlar yapmaları ciddi anlamda bir talihsizliktir. O yüzden herkesi sakin olmaya çağırıyorum ve de devletin de yapmış olduğu asgari ücret artışıyla muafiyet iptalini bir daha gözden geçirip üzerine yük almasını rica ediyorum. Çünkü bu iş insanı bu farkları ödeyemeyecek.
Evet.
Ödeyemeyecek. Kaldı ki devlet de şu an daha aralığa ait 1500 TL'yi ödemedi. Dolayısıyla biraz adil olsunlar. Özel sektöre çok büyük haksızlık edilmektedir. Bu maliyetleri özel sektör taşıyamayacaktır.
Evet, bu noktada bir sistemsizlikten bahsederken gözler bir yandan da Fuat Oktay'ın yeniden ziyaretine çevrilmişti. Bununla ilgili yeni bir mali protokolün belki nefes aldırabilecek bir fırsat sağlayıp sağlayamayacağı da konuşuluyor. Şimdi birinci gelen kaynaktan özel sektöre yeteri kadar bir meblağ ayrılmadı. Hatta bunun tartışmalarını da yaptık. Kamuya yönelik ödemeler yapılırken özel sektör üvey evlat muamelesi geliyor şeklinde yorumlanmıştı. İkinci bir ziyaret ve yeniden bir görüşme gerçekleşecek. Belli ki bu işin ucunda da yine bir para aktarımı olacak. Burada yapılması nedir ya da yapılması gereken yapılacak mı bu sefer? Nedir öngörünüz Sayın Saydam bu konuyla ilgili?
Şimdi <clears throat> nasıl ki bir sağlık kurulumuz var. Bazı konular vardır ki kişilerin oluruna bırakılmaz. Mesela ekonomi gibi. Kurarsınız bir tane ekonomik üst kurulu gibi bir kurul. Dersiniz ki kamuyu da gözetip, özeli de gözetip nasıl biz bu parayı adil olarak ve direkt olarak ekonomiye girecek şekilde dağıtabiliriz? Bu geçici bir sürelikti zaten. 3 aydır, 4 aydır, bilemediğiz 5 aydır. Ama bunu bölüp işletmeye kredi vermek yerine çünkü siz krediyi için veriyorsunuz. İşletme o krediyi alıyor, gidip personelini ödüyor. Sen daha mı iyine personele katkı yap ki ben daha az kredi kullanayım. Çünkü kredi de beni geleceğe bağlayan bir borçtur. Borç da borçla ödenmez. Yani bir borç çekip diğer borcu kapatmak da olmaz. Dolayısıyla bunu kişi sayısına bağlı olarak, yani yanında çalışan insan sayısına bağlı olarak ciddi şekilde büyük bir kısmını özel sektöre aktarmalıdır. Ha yine kalkar da dersek ki ama benim 550 milyon her ay ödemem gereken bir kamu var.
Gelen kaynak da 800'dür. Ben 550 veriyorum, kalan sizindir. Bu artık kabul edilebilir bir şey değildir. Bu konuda da tüm ticaret çevrelerinin artık sesini yükseltmesi gerekir. Çünkü şu an herkes sustu ve kaldı. Herkes bir beklenti içinde mi, korku içinde mi? Ama hiçbir kimse özel sektörde hakkını aramak uğruna ağzını açıp hiçbir kimse devlete bu asgari ücreti artırırken yarattığı maliyetin hesabını bile sormuyor. Dolayısıyla bu gelecek para kesinlikle ve kesinlikle uzman kişiler oluşturacak bir ekip tarafından planlanmalı ve devlete öneri olarak sunulmalı. Devlet bunu kabul eder etmez. 8 ay sonraki seçimler için yine önce memurunu öder. Ona ben bilemem. Ama bunu Ekim 2020'de kesinti iadelerinde de Aralık ayında 13. Mayıs'ta yaptılar ve özel sektörü yok ettiler. Bu şekilde devam ederlerse merak etmesinler. Özel sektör yok olmaz. Sadece sermaye el değişir. Yurt dışından başka yatırımcılar gelir. Buradaki yerel sermayeyi satın alır. Ondan sonra hayat devam eder. Ama olan mevcut yerel öz sermaye olur.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Mehmet Bey, değerli görüşlerinizi paylaştığınız için ve başlattığınız güzel kampanya ile ilgili bizi de bilgilendirdiğiniz için. İyi çalışmalar diliyorum, sağlıklı günler.
İyi yayınlar. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.